Nevşehir Anadolu R T V olarak vefatları yayınlamaya devam ediyoruz. Gün içerisinde beş kişi yaşamını kaybetti. Nevşehir yirmi Temmuz Mahallesi'nden Sadakat Şenol Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhume Sadakat Şenol'un cenazesi Cuma namazına mütakiben Hamdi Tüfekçi Camii'nde kılınan namazın ardından toprağa verildi. Nevşehir Gülşehir ilçesi Ovaören Köyü halkından İsmet Küçüksakallı Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhum İsmet Küçüksakallı'nın cenazesi bugün gün içerisinde kılınan namazın ardından Ovaören Köyü'nde toprağa verilecek. Nevşehir Ürgüp ilçesi Akçaören Köyü halkından Mehmet Çalışkan eşi Meliha Çalışkan Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhume Meliha Çalışkan'ın cenazesi bugün gün içerisinde kılınan namazın ardından Akçaören Köyü'nde toprağa verilecek. Nevşehir'de uzun süre futbola hizmet veren Suvermez Kapadokya Spor'un kulüp başkanı Fikret Tunca yaşadığı rahatsızlık nedeniyle hayatını kaybetti. Merhumun cenazesi gün içerisinde kılınacak olan cenaze namazının ardından toprağa verilecek. Nevşehir Ürgüp ilçesi Demirtaş Köyü halkından Necla Aktaş Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhume Necla Aktaş'ın cenazesi bugün gün içerisinde kılınan namazın ardından Demirtaş Köyü'nde toprağa verilecek. Nevşehir Anadolu R T V olarak merhumelere ve merhumlara Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.